Hey, ne haber? Götünü sikeyim seni.
Helal.
Ananı sikeyim.
Ne diyorsun ki sen ya?
Oraya çıkmak ne lan?
Kusura bakma.
Neredesin oğlum? sekiz yer amına koyayım.
Gözüm kaşınıyor.
Bizi ilgilendirmiyor.
Mama village, mama mama village.
Hakan ne alakası var?
Çocuk şarkıda mı söylemez? Sen de her şeye karışma ya.
Ağzına ne geliyorsa söylüyor.
İsa ağzına yarra sokacağım şimdi.
Bak.
Hak ettin İsa abi.
Hak ettim.
Hak etmedi.
Olacaksın amına koyayım yap.
Aa! Lan nereye gitsem adam var, bu ne? Aa, lan!
Lan niye bizim adam?
Ses duydum <laughs> arkamda fil attı arkaya.
Ya,
Dedim ki bombayı vurdum, Arda'nın yanına gideyim bari ikimiz beraber oynayalım dedim. Eleman beni vurdu.
Elemana baksana kanka, utanmadan yaptığı hareketlere bakıyor. Vallahi bal ya bu çocuk harbi yani. Ben böyle bir akıl daha...
Smoke atacağım diyor, <laughs> ona attı smoke attı.
Hani yaparsın da iki kişiyi aynı anda iki kişiyi aynı anda bombayla öldürmezsin yani harbi.
İki kişi mi öldürdü?
He. Eli kaybediyoruz amına. Sonuncu sonuncu kaldı bize herhalde.
Ananı sikeyim. Oy. <laughs> Pardon lan. Adama vuracaktım. Adama vuracaktım. Oğlum salak ya, ben şuraya yayım aldım, sen buradaydın, kafana gitti amına koyayım ya. Vardı oğlum, şuna sıkıyordum bak. Şuna eğim aldım. Bak öldürdüğün anda sana sıktım biliyor musun amına koyayım.
Palas. Tebrikler Baydı Gomgo. Adam harbiden oraya fake bomba atıp arkadan gelmiş.
Biraz daha sıçacağım abi. Hadi golüm benim ya.
Adam adamı vurdu, ben de onu vurdum. Böyle durma, gözükürsün böyle. Adama pikleyerek bak.
Ananı.
E sen nasıl bir malsın ya? Harbi mallık bu ya yaptı. Bakkaldan aldım Habib.
Arda bomba geliyor üstüne.
Senin ananın amına gireyim orospu çocuğu seni. Gördün İlker. Vurdu ona biraz.
Gördüm de sıkabilsem bir de.
Helal Baydigom.
Siktir git, o merminin ben ağzına sıçayım.
Oğlum.
Bu adişi.
La oğlum bıçağım yanıyor.
Öyle garanti olsun diye.
Ya o flash da o flash. Ucube misin sen ya?
Mavi attı la onu.
Ama
Dex attı Dex.
Mavi de atmıştır belki.
Hayır Dex attı, gördüm.
Ben belki mavi atmıştır ya.
Ya gördüm.
Kuruyorum ben.
Aa!
Senin kocan Maradona mı kız?
Yeter oğlum, on çok bile.
Maradona!
Nereden sıkıyorsun amına?
Amından sıkıyorum amından.
<laughs> Ya dalga geçme, burnum tıkalı, ne yapayım ya?
Konuşma kardeşim o zaman ya, madem bunu tıkalıysa.
<laughs> Allah Allah.
Bir tane Catwalk var, bir tane de şey var, mid var.
Furkan beni izliyor mu?
Ben değil.
Ne?
<laughs> Tahmin etmiştim bunu yapacağını.
Kahpe ya.
Ney?
Sıkmayın.
Sıkmayın. <laughs> Çaresizlik. <laughs> Bu çocuk harbi gerizekalı, bu çocuk harbi mal ya.
Mal
Beyni yok bu çocuğun harbiden ya.
Çıkma çıkma. Çıkma.
Çıkma çıkma çıkma.
Kalk ayağa. Tamam. Ya böyle çok iyiymiş, biz bir sonraki el böyle duralım.
Evet.
He, salak.
Benim, benim adam vurdu.
Benim, benim adam vurdu.
Ben de chat'e bakıyorum, kimse vurmamış.
Oy.
Lan mermi bitti.
James Bond.
Ne yaptın lan? Çok büyük oynadın ha. Oy, Ace'i de aldı.
Ace attım. Bir canım var, ölmedim de.
Tebrik ederim.
Nice.
B arkası.
Bok göremiyorum ki.
Tuğçen B arkası var bir tane de.
Mermi yok. Oo. Oy oy.
Hadi lan hadi
Vay!
No scope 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 no scope.
lan hadi lan moli at moli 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 moli.
Sürüyor, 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 sürüyor.
Kaç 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 kaç.
Silah al, silah al.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ucube gameplay yap.
Kaldı kaldı bu arada, bir şey değil mi? Harbi aldı ama.
Hadi.
Ya şu oyuna
Vay!
Aslan.
şu oynayışta aldı ya, harbiden tebrik etmek istiyorum ya. Lan!
Or
<laughs> Lan lan sence söyle.
Oğlum sen aptal mısın? Amına koydum topu. Adam maçı tutmak için elinden geleni yapıyor.
Ne kadar ayıp ya. Nere A mı B mi A mı B mi A mı B mi?
Çok iyi ya valla.
A.
A.
Ya ay, ay, ay,
Mal. <laughs> İstedeki videoya döndü ya.
sen hak ettin.
Hadi at at.
Sen sen.
Hı. B temiz.
<laughs>
Ya B gelin ya. La B temiz la.
Hayır bana baksana bir aşağıdan.
Şş, Batıkan.
Hayır bana baksana bir aşağıdan.
Oğlum.
Ya amına kodumun ibni.
<laughs>
<laughs> Ses aldı.
Alsın.
on altı canım var. Mal ya.
Kuvaze. Habibaze. Habib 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 geldim. Habibi Habib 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 Habib.
Deli misin kardeşim?
Ne oldu kardeşim? Direkt girdim şeye gittim ya.
Vallahi insanoğlu Habib demiş ya. Ya bu sen Smoke'un da <laughs> ya Smoke'unu sikeyim ya.
Nasıl? <laughs> Hep smoke atayım diyorum, her el ölüyorum ya.
Oğlum onu giderken atacağım tamam.
Bok ben şey o city'ye geliyorum bırakıyorum orayı.
Aa, ağzımda patladı bomba.
Tam oranın smoke'unu ben atayım tamam mı?
Atsana.
Ağzına soktun onu.
Hem de smoke değil oraya yanıcı atmak daha mantıklı Molly.
Helal. Helal oldular.
Adam Oy çok.
Diğerine headshot he.
Aman azım bana. Onu da vuramam ki.
Boksun bok bok.
Bohum bohum. Who let the dogs out? Boom. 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 <laughs>
U U U. Oo kafa hasarı olan sıfır.
Şaşırdım ben. Koca oyunu nasıl bak. Kaç yıl sürdü la bu? on üç artı dokuz toplasaydı verdik oğlum. yirmi bir mi oluyor?
yirmi iki.
yirmi iki. yirmi iki elde nasıl üç adam vurmayı becerebildin amına?
<laughs>
<laughs>
Her yedi roundda bir kill almışım.
Bu arada H S
Her maç bir üç vuran var, bu ne ya?
Mal işte otistik eşek.
Seçerek mi gönderiyorlar sizi ya?
Mal dolu, mal dolu ortalık ya.
<laughs> Mal işte otistik eşek.
Ben attım ya, ben attım ya.
Allah, seçerek mi gönderiyorlar sizi ya?